Devlet malını alıkoyma. Zimmete para geçirme. Ve yolsuzluk.
Ay, idamları çok seviyorum.
Açık masa diyorlar buna.
Yani sen böyle el, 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 hayvan gibi yediğin zaman Ongome kralına bak. Aç köpek gibi saldırıyor bedava yemeklere derler.
Suyun altında ve üstünde her canlının korkulu rüyası.
Kaptan.
Busu! Hemen geminin göt kısmına doğru gittim. Üç tane gemi. Bana doğru aynen bu şekilde geliyorlardı dostlarım.
Ayrıca ben bir haydutun elini sıkmam. Hele ki bir su haydutunun elini hiç sıkmam.
Ne zahmet ettiniz.
Öyle şey olur mu?
Buna gerçekten gerek var mı?
Neye?
Kolunun ortasına canımsın Svensson yazdırmana.
Bizde gelenek neyse o.
Çok yaşa Kuzey!
Kes sesini. Otur yerine köpek.
Kadeye zehir boşalttınız.
Ee?
Kral Olaf. Her şeyden önce davetiniz ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Ay adam bakıyor.